Çünkü şimdi hiçbir şey hissetmiyorum. Çünkü şimdi sen benim ailem değilsin artık. Baba. Sen gelmiyor musun? Kaç kere yaptım bu konuşmayı biliyor musun? Yok. Teşekkür etmeye geldim. Merak etme. Çok çağırdım seni. Çok yalvardım sana. İyi ki... İyi ki... İyi, iyi ki gelmedin.
Geldim kızım, geldim. Geldim. Geldim.
Niye gelmedin?
Geldim kızım, geldim. Azat, Azat kızım.
Bana sakın bir daha kızım deme.
Azat kızım. Kızım. Azat. Azat kızım, gidemezsin. Gidemezsin.
Ben mi gidemem? Öyle bir giderim ki.
Azat kızım, gitme. Seni öldürecekler. Öldürecekler seni.
Üzülür müsün?
Kahrolurum kızım. Kahrolurum.
İyi.